Yemin ediyorum var ya çok şaşırdım ha.
Şaşkoloz bir z3ncisin.
<laughs> Lan, o nereden çıktı ama?
<laughs>
Mor öyle.
Şaşırdım ne demek oğlum ya. Şaşırdım kelimesini en son ne zaman kullandın sen?
Vallahi bu bu söz bu söze daha çok şaşırdım amına koyayım. Al bu da sana iki olsun lanet zenci. Şöyle yolda giderken <laughs> demedik mi şaşkın.
Şaşkaloz bir z3ncisin.
Bir tane tohum getiriyorum sana.
Bir tane tohum mu? Zenci ben yirmi dört tane tohum üzerine attım bile.
Allah bereket versin.
Ot bırakmadım lan etraf.
Bakir toprakların katili Bakir. <laughs> Yok. Looney Tunes karakteri misin?